Vahşi doğada yanlışlıkla bir mayına bastım. Kadın polis memuru hemen herkese dağılmalarını emretti. Fakat mayının değerinin sıfır olduğunu gördüm. Bu hiç patlamayacağı anlamına geliyordu. Kadın polis bana inanmadı. Olduğum yerden kıpırdamamamı söyledi ama ben doğrudan ayağımı kaldırdım. Kadın polis dehşete düştü. Hemen koşup beni kollarına aldı. Neyse ki mayın patlamadı. Akrabam olmadığını öğrendiğinde başlangıçta beni bir yetimhaneye göndermek istedi. Ama o yeri açıkça sevmediğimi fark etti. Bu yüzden kadın polis memuru geçici olarak beni yanına almak zorunda kaldı. Beni evine götürdü. Evinde topladığı antikaların hepsinin sahte olduğunu fark ettim. En değerli parça bile 5 dolardan fazla etmezdi. O sırada yaşlı bir amca dükkana girdi. Değeri 500 bin dolar olduğunu iddia ettiği bir kaseyi rehin bırakmak istiyordu. Ama onun yalan söylediğini hemen anladım. Kase sadece 8 dolar ederdi. Onu kovmak üzereydim ki gözüm kasenin etrafına sarılı olan tabloya takıldı. Kasenin hiçbir değeri yoktu ama tablo son derece değerliydi. Kadın polise gizlice kaseyi almasını söyledim. Fakat o tereddüt etti. Adamın dolandırıcı olmasından korkuyordu. Kendi birikimimle ödemek zorunda kaldım. Adam bizi kandırdığını sanarak gülümseyerek çıktı. Ama durum hiç de öyle değildi. Daha sonra kadın polisi bir antika dükkanına götürdüm. Dükkan sahibine tablonun 1 milyon dolar değerinde olduğunu söyledim. Diğer müşteriler bana güldü ve dükkan sahibi bile tabloyu almak istemedi. Tam o sırada zengin bir iş insanı içeri girdi. Tablonun değerini verip almak istedi ve içinde tam 1 milyon dolar olan bir banka kartı çıkardı. Herkes şaşkına döndü. Ancak kadın polisi tehdit ederek tablonun müzayedede iyi bir fiyata satılmaması halinde başına bela açacağını söyledi. Nitekim ertesi gün kadın polis o iş insanından bir telefon aldı. Ama adam tablonun 3 milyon dolara satıldığını söyledi.